Bugün, Ece için çok özel bir gündü. Çünkü Şeker Bayramı gelmişti. Sabah erkenden uyanan Ece, hemen yeni elbiselerini giydi ve annesiyle babasına sarılarak bayramlarını kutladı. "Bayramınız kutlu olsun anneciğim, babacığım," dedi neşeyle. Annesi gülümseyerek, "Bayramın kutlu olsun güzel kızım. Bugün komşularımızı ziyaret edip şeker toplayacağız," dedi. Ece heyecanla dışarı çıktı. Mahalledeki diğer çocuklarla buluştu. Ellerinde sepetleri, neşeyle evlerin kapılarını çalmaya başladılar. İlk kapıyı çaldıklarında karşılarına yaşlı bir teyze çıktı. "Bayramınız kutlu olsun," dediler hep bir ağızdan. Teyze gülümseyerek, "Hoş geldiniz çocuklar. Ne güzel bayramlaşmayı unutmamışsınız. İşte size şekerler," diyerek renk renk şekerleri sepetlerine koydu. Ece ve arkadaşları kapı kapı dolaşarak şeker toplamaya devam ettiler. Bir süre sonra yolda yürürken üzgün görünen küçük bir çocuğa rastladılar. Ece hemen yanına gidip sordu. "Merhaba, neden üzgünsün?" Çocuk gözlerini yere indirdi. "Benim bayramlık kıyafetim yok ve şeker toplamaya çıkmadım." Ece hemen sepetindeki şekerleri paylaştı ve önemli olan kıyafet değil, bayramın neşesi. "Gel, sen de bize katıl," dedi. Böylece küçük çocuk da onlara katıldı. Hep birlikte kahkahalarla, mutluluk içinde bayramlarını kutladılar. O gün Ece, bayramın sadece şeker toplamak değil, paylaşmak ve birlikte mutlu olmak olduğunu anladı. Eve döndüğünde annesine sarılarak, "Anne, bayram sadece şeker yemek değilmiş, paylaşmak da çok güzelmiş," dedi. Annesi gülümseyerek Ece'yi öptü. "Evet tatlım, işte bayramın en güzel anlamı bu."